Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün size D R ve D L'yi anlatacaktım normalde. Yani o oyuncuların sistemlerine göre hangi özellikler alması gerektiğini, daha doğrusu hangi yerinin gücünün gelişmesi gerektiğini, ama onu tekrar anlatırım. Ee, şu an size e, bir taktiğin, yani dört bir iki üçün değişik bir yapısı, bir şeyini anlatacağım size. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Şimdi en başta bu şeklini anlatayım. Ee, bu şekilde ne görüyoruz? Stoperler falan görüyoruz değil mi? Mesela ben size Stam ve Cannavaro yapısını anlattım. Onu biliyorsunuz. Şimdi bu sistemde gene aynı yapıda düşüneceğiz. Ama ee, mesela böyle ya. Bu kez oyuncularımızın birazcık da pasını ve hızını yüksek tutmamız gerekiyor. Demiyorum ki doksan yüz olsun. Stoperleri, stoperler için yetmiş bile olsa, yetmiş beş bile olsa makbuldür. Niye? Herkesin bire indirmesi, herkes bire indirmeyi söylerken ben niye bunu diyorum? E, bire indirmek doğru. Hiçbir sıkıntı yok. Ama e, ben bu oyuncuyu ileride oynatıyorum. Yani ben bu oyuncuyu e, ofansif gibi oynatıyorum. Yani e, benim oyuncumun hızlı, biraz hızlı olması gerekiyor. Çünkü açık var. Benim oyuncumun biraz top kullanması gerekiyor. Çünkü topu atıyor. Bunu unutmayalım. Beklerimiz. Normalde bu şekilde bekin bir ortasının, iki hızının uçması lazım. Uçması lazım. Bu şekilde. D M C'lerin bu şekilde. Pas yeteneklerinin yüksek olması gerek. Gerekirse şu kırk iki görünen şutun bile bir elli altmışı bulması gerek. E, dersiniz ki şu çekmiyor. Ya da deme, e, defansif merkez orta saha e, gol atmıyor. Atmama ihtimali var. E, bu sistemde oynayınca atıyor. Ne yapacağız? Böyle oynarsa pasını uçuracağız. Her türlü pası uçar, uçar da başka bir şeyi anlatacağım ben aslında. Pasını uçuracağız. E, kondisyonunu, gücünü, yaratıcılığını uçuracağız. Şu anda tam antrenman şeylerim dolmadığı için, sıfırdan başlayıp birinci seviye olduğu için orayı gösterip sizi sıkmak istemiyorum ama onlar da zamanı gelecek. Az kaldı zaten.
M C'mizin şutunu, pasını, top sürmesini, yaratıcılığını, hızını uçuracağız. Gücünü özellikle uçuracağız. M C'lerin güçsüzlüğü kabul olmuyor. M C'lerin gücü uçması gerek. İki diğer anlatacağım yapıda da gücünün uçması gerek. Geldik buraya. Şimdi bunun şöyle bir durumu var. Bunu normalde şöyle yaptığımızı düşünelim. Bunun ee, hücumun uçması gerekiyor. Şimdi dersiniz ki zaten hep hücumun uçması gerekiyor. Evet ama başka bir şey de anlatacağım birazdan. Hücumunu uçuracaksınız. Yaratıcılığını uçuracaksınız. Siz bir durun böyle. Niye? Hızla kondisyon önemsiz mi? Hayır. Ama biz bunu sanki üçlü forvet gibi oynatıyoruz. Kanat değil de üçlü forvet gibi oynatıyoruz. O zaman bitiricinin uçması lazım. Yaratıcının uçması lazım. Sonra forvetimize gelelim. Forvetimiz. Forvetimizi bu şeklinde zaten herkes bit-, bitiricini, e, şutunu, yaratıcılığını e, arttırmamız lazım. Diğerlerini de tabii arttırmamız gerekebilir. Ama bir e, algoritmada ben değişiklik e, yapıyorum kendi kafamda. Yani bazı sistemin dizilişine göre, yer dizilişine göre bazı özelliklerin diğerlerinden çok fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her oyuncu, bir oyuncu aldınız, her şey yüz yirmi. E, bir şey yapamazsan ne oluyor? Onun için çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, ondan sonra gelelim. Eğer ses falan geliyorsa özür dilerim. Yukarıdaki e, e, şeyler e, coştu, komşular. E, videoyu da kesmek istemiyorum. Hakkınızı helal edin. Lütfen hakkınızı helal edin. Hemen bitirme peşindeyim. E, şöyle yaptığımızı düşünelim. Ya sabır. Şöyle yaptığımızı düşünelim. Ee, şöyle yaptığımızı düşünelim taktiği. Şimdi burada ne oldu? Sen anlattın anlattın. Burada değişiyor. Bunun beklerin defansif özelliklerini uçurmamız gerekiyor. Kondisyonunu uçurmamız gerekiyor. E, top çalma, markaj, pozisyon almayı uçurmamız gerekiyor. Ondan sonra defansifini uçurmamız gerekiyor. Kondisyonu, gücünü uçurmamız gerekiyor. Tabii ki boyu kısaysa pas yeteneğini geliştirmemiz gerekiyor ama bu, burada bu şekilde pasın uçması gerekmiyor. Ee, ondan sonra geldik buraya. Ee, D M C'lerimizin defansının gelişmesi gerekiyor. Pas yeteneği tabii ki ol-, olabilir ama özellikle bir şey uçuracaksak e, top çalmasını, pozisyon almasını e, ve Agresifliğini uçurmamız gerekiyor. Geldik M C'ye. Ben M C'de size demiştim. İşte pas verme, top sürme, şut. Tabii ki pas vermeyi gene geliştirmemiz gerekiyor. Sonuçta hata çıkıyoruz ama gene bu kez de savunmasını uçurmamız gerekiyor. Ee, gücünü uçurmamız gerekiyor. Dediğim gibi her zaman gücünü uçurmamız. Böyle bir şey de. Evet, ben size ne dedim? Ee, şeyini uçurun. Atağını uçurun. Yani hücumunu uçurun. Tabii ki hücumu gene yüksek olacak ama lütfen hızını uçurun. Böyle bir sistemde e, hızını iki yüz yapın. Şutu yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli olsun. Bitirici yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli olsun. Çok fark yaratacak bu sistemde. Ama bunu da sert savunmada oynayacaksınız tabii. Bu ke ben ne dedim burada? İlerideki zaman ileri olduğu yerde şutu, bitiriciliği, yaratıcılığı güçlü olacak dedim değil mi? Bu kez tabii ki gene onlar da güçlü olsun. Ama hız ve gücü uçurun. Hız ve gücü uçurun. Buralar yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli iken buralar iki yüz olsun. Güç ve hız iki yüz olsun. Bak görün bakayım ne oluyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer bu konuyla ilgili fikriniz, yorumunuz varsa lütfen ya Facebook adresimden ya e, YouTube'dan e, yazın. Hmm, kanalım, kanalımız yani ki hepimizin kanalı, çünkü ben sizin için yapıyorum. Mutluyum, eğlenerek yapıyorum. E, yapmak için yapmıyorum. Ee, ya, yanımda olursanız mutlu olurum. Her şey için çok teşekkür ederim. Bu ses için de özür dilerim. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler.